Merhaba YouTube izleyicileri. Hanımlar, beyler, bu akşam sizlere bomba gibi bir video yapıyorum. Kendi çiçeğini kendin coşturtacaksın. Yani çiçek coşturan ya da çiçek azdıran, kudurtan, tam da tabiri caizse işte bunu bu akşam yapacağız. Tabii ben videoyu akşam yaptığım için. Ondan sonra ee, tabii bu sade çiçek adı çiçek coşturan diye geçiyor ama yani bunu sade çiçeğe değil de e, saksıdaki çiçeksiz olan bitkilerinize de verebilirsiniz. E, ondan sonra e, bahar geldiğinde hani domates, biber, maydanoz, marul, patlıcan, salatalık, kabak, yani bunları diktiğiniz zaman da onlara da verebilirsiniz. Öyle bir coşturan yapıyoruz şimdi. Adı çiçek coşturan. Ama literatürdeki adı kompost çayı. Tabii ne kompostunun çayı? Biz şimdi bu akşam e, solucan kompostunu kullanacağız. Solucan gübresinin çayını yapacağız. Şimdi solucan gübresinin çayını yapabiliriz. Yapacağız bu akşam. Fakat diyebilirsiniz, e, bizde e, solucan gübresi yok kardeşim, ne yapalım? Ne demek yok yani? Artık yok diye bir şey yok. İnternet var. İnternetten sipariş vereceksiniz. bir kilo, iki kilo. Size bir kilo nereden bakarsanız bir ay gider. Bunun bir kilosu ya dört lira ya beş lira ya üç lira. Yani hatta iki buçuk liraya geleni bile var. Araştırırsanız mutlaka bulursunuz. Dolayısıyla solucan gübresi şu anda piyasadaki en kıymetli birinci kalite gübre. Altın gübre. Onun için siyah altın diyorlar yani. Onun için yani bu işi yaparken mutlaka solucan gübresini kullanmak lazım. Bunun adı vermikompost. Vermikompost tea deniyor. Yani verm, worm, solucan demek. Vermikompost, solucan kompostunun tea, çay demek. Vermikompost tea, solucan kompostunun çayı demek. Şimdi E, efendim ama bizim elimizde yok şu anda. Şimdi eğer elinizde solucan gübresi yok ise e, sakın ha kanatlı e, gübresi kullanmayacaksınız. Sakın inek gübresi kullanmayacaksınız. Çünkü bunların içinde patojen olduğu söyleniyor ve de e, yani ileride bitkilerde bir takım hastalıklar yapabilir deniyor. Bunları önlemek için inek gübresi ve kümes hayvanlarının gübresini kullanmayacaksınız. İnek gübresiyle kümes hayvanlarının gübresini nasıl kullanabilirsiniz biliyor musunuz? Bundan sonraki videoda size kompostu anlamak diye bir video yapacağım ve kompost hakkında bilgi vereceğim. İşte bu gübreleri kompost yaptıktan sonra kullanın diyorlar. Yani içindeki patojenler, mikroplar öldükten sonra kullanın diyorlar. Onun için ben de bu e, şimdiki çiçek coşturanı yaparken solucan gübresi e, kullanıyorum ama siz eğer bunu bulamadınız iki tane gübre kullanabilirsiniz. Çünkü bu iki gübre için herhangi bir şey söylenmiyor. Ee, bir de yarasa gübresi için herhangi bir şey söylenmiyor. Yani yarasa gübresini de kullanabilirsiniz, kullanmazsınız diyemiyorum. Çünkü e, izlediğim videoda, okuduğum e, yerlerde, okuduğum notlarda hiç yarasa gübresinin de e, bir işlemden geçmesi gerektiği, içinde patojen olup olmadığı falan gibi herhangi bir not okumadım. Ama keçi ve koyun gübresini şu e, solucan gübresi yerine keçi ya da koyun gübresini kullanabileceksiniz. Yani o bakımdan e, yani yine de mutlaka solucan gübresi alın. Ama e, yok, biz alamayız ama keçimiz var, onun gübresini kullansak da aynı işi yapamaz mıyız derseniz tabii yapabilirsiniz. Yani adı keçi gübresinin çayı mı olur ya da koyun gübresinin çayı mı olur eğer adını koyarsanız, ama adını da koymazsınız. Biz böyle bir coşturanı kendimiz yaptık, kullanıyoruz dersiniz, geçer gidersiniz. Şimdi bizim bu yapacağımız literatürde vermikompost tea olarak geçiyor. Ben onun e, size şu anda nasıl hazırlanacağını e, anlatacağım. E, önce vermikompost çayı yapmak için tabii elimizde bir solucan gübremiz olacak. Solucan gübresi e, şart bunun için. Ondan sonra bir tane akvaryumlar için alınan şu hava kompresöründen, yani şöyle ceyrana taktığımız zaman Sesi duyuyorsunuz. Hava veriyor. İşte bu lazım. Şimdi bakın, benim YouTube'da izlediğim yabancı videolarda, İngilizce videolarda zaten bunun kaynağı e, Amerika'dan geliyor. İşin açıkçasını söyleyelim. Amerika'dan geliyor. E, kullandığımız solucanlar da Kaliforniya solucanı, ne hikmetse. Yani adı bile Kaliforniya solucanı. E, bunlar da yapanlar, uygulayanlar Amerikalılar ve biz onlardan gördüklerimizi yapıyoruz. Hatta onların e, yıllardır yaptığı kompostu biz daha yeni öğreniyoruz. Okuduğum e, yazılarda Anadolu'muzda kompost e, e, bilinmektedir, uygulanmaktadır diyor. Ben size de söylüyorum. Çıkın pazara. Pazarda biz e, şeyiz, e, üreticiyiz. Kendimiz dikiyoruz, kendimiz yetiştiriyoruz bunları. İçine hiç ziraat ilacı koymuyoruz. E, kimyasal gübre koymuyoruz bunların içine diyenlere lütfen kompost nedir diye bir sorun. Ben gerçi önümüzdeki videoda anlatacağım ama kompost organik tarımın e, en temeli, yani temeli, en temel gübre, toprağı verime hazırlayan en temel madde kompost. Ben soruyorum, ben soruyorum Kuşadası'nda. Kaç tane pazarcıyla konuştum? Üreticiyle, yani alıp satan değil. Bir alıp satan grubu var, bir de kendi ürettiğini kendisi satan var. Yemin ediyorum sat, e, yani ben üretiyorum diyenler e, kompost nedir diyorum. Ne abi? O ne? Nasıl bir şey? Yani sorduğum insanların neredeyse tamamı bilmiyor. Okuduğum e, yazıda da diyor ki e, Anadolu'muzda e, birçok e, kişi, yani köylümüz büyük bir kısım e, kompost e, yapıyor. Ben de kimsenin kompost yaptığına inanmıyorum. E, tarım il müdürlükleri, tarım ilçe müdürlükleri de kimseyi yönlendirmiyor. İnsanları e, bilgilendirmiyor ya da zorlamıyor. Yapın şurada bakalım bir kompost yapın, biz de görelim. Ondan sonra nasıl kullanacağınızı size öğretelim falan diye zorlayan yok. Her neyse, onu kompost konusunda konuşacağız. <laughs> Şimdi şu e, hava kabarcığı için alet. Ondan sonra bunun hortumları, biraz sonra bu hortumları takacağız, göreceksiniz. Ondan sonra e, bu harnup keçi boynuzu pekmezi. Harnup keçi boynuzu pekmezi de yani bu üç buçuk lira mı o civarda, sekiz yüz gramı, yani başka üzüm pekmezi de alabilirsiniz. Yani pekmez alacaksınız yani. Şimdi bunun yerine aslında Amerika'da diyorlar ki e, e, non sülfür e, neydi onun adı?
Neyse şimdi hatırlarım yani şimdi e, acelede aklıma gelmiyor. Sülfürsüz e, şey diyor yani bizim burada e, bulamadığımız bir malzeme. Arıyor, arıyoruz arıyoruz yok. Şeker fabrikalarından bu melas melas. Sülfürsüz melas kullanacaksınız diyor. Şimdi biz kardeşim melası nerede bulacağız? Git fabrikaya iste, e biz toptan veririz diyecekler. E bana lazım bir kilo melas. O da sülfürsüz olacak. Amerika'da da üstünde yazıyor. Melas yazıyor. Altında da non sülfür yazıyor. Ya adam gidiyor bunu alıyor kullanıyor. Bizde bizde yok. O olmayınca mecburen pekmez kullanıyoruz onun yerine. Ya da kara şeker. Yani e, büyük marketlerde kara şeker satılıyor. Kara şeker kullanıyoruz. Şimdi <coughs> bu videonun orijinallerinde, çünkü orijinal bir video yok. YouTube'da ben bakıyorum bu konulara. Bizim Türk yapımı, yani benim bu yaptığım gibi Türk yapımı e, solucan gübresi çayı ya bir ya iki tane izahatı var. Yok yani. Yok. Solucan çayı, gübre, e, solucan gübresinin çayını anlatan e, ya bir ya iki tane, e, o da Siyah Altın e, Tekirdağ'daki fabrikanın, e, gübre fabrikasının, solucan gübresi fabrikasının sahibinin yaptığı bir video var. Başka da bir video görmedim. Amerika'nın o YouTube orijinal İngilizce videolarına bir baksanız yüzlerce değişik e, metot, yüzlerce video görebilirsiniz. Şimdi onlar ne kullanıyorlar? Non e, sülfür melas kullanıyorlar. Biz onun yerine e, pekmez kullanacağız. Kara şeker veya pekmez. Biz pekmez kullanacağız şimdi. Onlar e, bir de hazır böyle plastik şişede diyelim. Hani bizim e, yarım litrelik içme su şişeleri var ya. O onlar gibi. Şu, şu plastik şişe var ya, bunun e, bunlar gibi plastik e, kutusunda e, seaweed diyorlar. Seaweed yani deniz yosunu ekstratı. Böyle siyah renkli bir sıvı. E, bu seaweed'den koyuyorlar. E, vermikompost çayına. E, daha doğrusu solucan gübresi çayına seaweed koyuyorlar. Şimdi bizde seaweed yok. E, deniz yosunu ekstratı yok. Nereden bulacağız? Bulamayız. Şimdi onun yerine yani ben yoğurt suyu aldım. Yoğurt suyu. Evinizdeki yoğurdun kenarından bir kaşık aldığınız zaman zaten suyu birikiyor orada. iki üç kaşık yoğurt suyu. Ondan sonra bu yoğurt suyu herhangi bir yerde yazmıyor. Yazmıyor ama içinde laktik asit bakterileri var. Yani Daha sonra <coughs> daha sonra ben size yapımını anlatacağım. Şu e, içme suyu şişelerine e, koyduğum e, bu sıvı gübre, enzim deniyor. Buna da enzim deniyor. Bu enzimin nasıl yapıldığını size anlatacağım. Videosunu yapacağım, göstereceğim. E, <coughs> e, bu enzimin içerisinde biz e, yoğurt suyunu kullandık. Dolayısıyla eğer enzimin içinde kullanabiliyorsak yoğurt suyunu, e, bu e, solucan gübresi çayında da kullanabiliriz diye ben bir miktar böyle üç üç yemek kaşığı kadar ya da iki ya da üç yemek kaşığı kadar yoğurt suyu getirdim. Ama pe- peynir suyu değil ha. Sakın ha, tuz yok. Tuz girdi mi işin, için, işin içine yaptığınız her şey biter. Tuz yok. Tuzsuz. Bir de şu muz kabukları. Bir de bu muz kabuklarını getirdim. Muz kabuklarında, yani muz kabuğu da aslında herhangi bir yerde e, koyulur, koyulmaz falan gibi herhangi bir şey yazmıyor. Ama muzun içindeki potasyumun yoğunluğundan dolayı bizim hazırlayacağımız bu sıvı çayda potasyumun da olmasını istediğim için e, potasyum zenginliğinden dolayı e, kurumuş e, muz kabuklarından bir miktar getirdim. Evde yediğiniz muzların sakın kabuklarını atmayın. Bir kenara koyun kurusun, bir kenara koyun kurusun. Daha ileriki günlerde e, sebzelerimiz için size bir formül vereceğim. O formülde bu muzları kullanacağız. Ondan sonra şurada iki tane hava taşı var. Bu, bu makineden adamlar, Amerikalılar üç tane birden ayrı ayrı kullanıyorlar suyu, suyu havalandırmak için, oksijen yüklemek için. Şimdi ben e, bir tane aldım, affınıza sığınarak. Siz bu makineden iki üç tane alabilirsiniz. Ne kadar çok hava verirseniz suyun içine o kadar zenginleşiyor. Şunu koyduğumuz zaman bu e, solucan gübresini suyun içine koyduktan sonra bunu koyduğumuz zaman onun içindeki yararlı bakterileri beslemek için biz e, pekmezi koyuyoruz içine. Ben bu yoğurtun da laktik asit bakterisi de ilave etsin içine diye ve de potasyum ilave etsin içine diye de bunları koyuyorum. Ondan sonra şimdi esas şu konuya da <coughs> Dikkatinizi çekmek istiyorum. Esas bütün o kimyasal gübrelerde N, P, K yazar. N P K. Bunların oranları vardır. N azot. Azot. P fosfor. K potasyum. Bunlara ayrıca e, makro elementler de deniyor. Yani bitkilerde olması gerekiyor. Bitkilere verilmesi gerekiyor. Bitki yerden alamıyorsa topraktan verilmesi gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Kolay yoldan kimyasal gübre, N P K, K'sı yüksek olan lazım bize potasyum. K'sı yüksek olan hazır gübreden alıyoruz, kimyevi gübreden veriyoruz toprağa. Ya kardeşim bak, muz var. Sen niye bunu kullanmıyorsun da gidip kimyasal gübre kullanıyorsun? Elinde muz var. İnsanlar yiyorlar. Pazara gidin, muz yaprakları dolu. Pazarda e, atılmış muzlar, eskimiş muzlar, hatta pazar kapandığı zaman aman aman neler neler çıkar. Yani eğer istedikten sonra. Neyse, şimdi ben aslında bu videoyu dün yapacaktım. Fakat <coughs> dün yapacaktım fakat suyu şöyle göstereyim. Suyu dün koyduğum için şuradan su seviyesini de hemen işaretleyeyim. Bir fikir vermesi açısından gör-, görünüyor tahmin ediyorum. Bu on beş litrelik bir boya kabı. on beş litrelik boya kabının ağzına kadar doldurmadım da biraz ağzına kadar doldurmadım. Şöyle e, beş parmak ne bileyim şöyle ağzından sekiz buçuk santim veya dokuz diyelim, dokuz santim aşağısına kadar su doldurmuşum. Ee, işte deneyimizi bunun içinde yapacağız. Şimdi öncelikle, öncelikle şu şöyle bir yemeni var. Herkeste var. Yani yemesi, yemenisi olmayan bir Türk kadını ben düşünemiyorum. Ya da bir naylon çorap da olabilir. Kadın çorabı olur. Erkek çorabı olur. Yani gözenekli olsun da e, gübrenin e, suyunu geçirsin diye. Şimdi ben bu şeyi kullanıyorum.
Yemeni'yi kullanıyorum. Bu yemeniye solucan gübremizden, şimdi burada kürek var da kürek yerine ben ölçü olsun diye elimle alacağım. Onun için böyle yanıma getirdim. Gördünüz değil mi? Şu tam iki, e, iki elimin avucumun içi kadar gübreyi buraya koydum. Solucan gübresi. Şimdi ben acık daha koyuyorum. Bir avuç kadar daha koyuyorum. Bunu grama vursanız iki yüz gram ancak yapar. Yani bir kilo gübre almış olsanız şu koyun şey solucan gübresi bir kilosu iki buçuk liraya geliyor. Neredeyse beş kere kullanacaksınız. Yani bunun hem suyunu kullanacaksınız hem de bu gübreyi atmıyorsunuz ki zaten. Bu gübreyi de başka çiçeklerinizin, başka bitkilerinizin hemen dibine şöyle toprağa açık şöyle eşip de oraya koyacaksınız. Toprağın üstünü açıkça kapatacaksınız. Yani o kadar kolay bir olay. Hemen şuradan şöyle bir bakır tel alıyorum. Duvarımızda asılı olan. Şu şeyin de dört tarafından bir araya getiriyorum. Bağlayacağım. Bağlamadan evvel bakın ne yapıyorum. Bu hazır ya, bağlı, bağlayacağım. Bağlamadan evvel şu hava taşlarını açıyorum. Bu yeşil renkli hava taşı. Bunu açıyorum. Bu da kırmızı renkli hava taşı. Açıl susam açıl. Açılmadı ama açılacak nihayet. Evet, azmin önünde hiçbir şey durmaz. Evet, iki tane hava taşımız var. Şimdi şu aldığımız hortumları, iki metre hortum aldım. iki metre hortumdan şöyle bir parça aşağı yukarı elli santim kadar kestim. Bir ucunu buna geçirdim. Şu böyle ikiye ayırıyoruz ya. Bir ucunu makineye geçirdim.
Bu makineden üç tane çalıştıranları gördüm. Gözümle gördüm. Onun için tavsiye ediyorum. Böyle benimki gibi bir tane yapmayın. Üç tane yapın. Dört tane yapın diyeceğim ama dört tanesi nereden baksan kırk elli lira. Ama devamlı yapacaksınız bunu. Sadece bir sefere mahsus değil. Şimdi bunu yaptık, bitti, hazırladık. Ondan sonra bu çayı söylememiz gerekiyor. İki günde tüketmek zorundasınız. Yoksa, yoksa ne olur? Yoksa bir şey olmaz. Yani üç günde de tüketebilirsiniz. Ne olacak? Bir şey olmaz. Ama ne oluyor? Ee, şimdi biz bunu bakterileri besliyoruz ya. Yani o beslediğimiz bakteriler ya besinlerini kaybediyorlar ya neyse. Onun için iki günde dökmemiz gerekiyor. Şimdi bakın, iki tane makineden iki tane uç çıkardık. Gördünüz mü? Yani şu makineden gelen makineden gelen hortumun ucuna iki tane daha hortum taktık. Bu iki hortumun ucunda da iki tane hava taşı var. Şimdi bu yeşil hava taşını şu hazırladığımız şeyin içine koyuyoruz. E, gübrenin içine koyuyoruz ve haydi Allah bismillah deyip şöyle güzelce kapatıyoruz. Bu gübrenin dibine gidecek şekilde koyuyoruz ve ondan sonra bunu kapatıyoruz. Şöyle güzelce tellen de sarıyorum. Açık da koysanız bir şey olmaz da e, bunu niye örnek gösteriyorum, bu şekilde yapıyorum? Çünkü e, eğer yarın bu çıkan suyu bir pulverizatörle bir şeyle fışkırtmaya kalkarsanız deliklerini tıkar diye e, böyle yapmak gerekiyor. Delikleri tıkamasın diye. Şimdi bunu e, suyun içerisine bırakıyorum. Zaten bağladık. Bez e, aşağı gitse de önemli değil. Evet, şimdi hemen